Merhabalar, Tubişli Günler'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elma tabanlı kek yapacağız. Malzemelerim 3 adet orta boy elmam var. Kırılmış cevizim var. 2 adet yumurtam var. Kabartma tozum ve vanilyam var. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütüm, bir su bardağı şekerim, tarçınım var ve 1,5 su bardağı da unum var. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle elmalarımızın kabuklarını soymaya başlıyoruz. Elmalarımızın kabuklarını soyduk. Şimdi elmalarımızın çekirdeklerini çıkartacağız. Bu şekilde ortadan ikiye kesiyoruz. Bu şekilde içindeki çekirdekleri çıkartıyoruz. Elmalarımızın çekirdeklerini çıkardık ve bu şekilde çok kalın olmadan dilimler yapıyoruz. Elmalarımızı kestik bu şekilde. Şimdi elmalarımı kenara alıyorum ve bir tane kek kalıbı borcam çıkartıyorum. Ve içerisini tereyağı ile yağladım bu şekilde. Tabanına elmalarımı dizmeye başlıyorum. Aralıklı olarak dizin ki kek harcımızı döktüğümüzde aralarına da girsin.
Elmalarımızı bu şekilde tabana yerleştirdik. Şimdi üzerine biraz tarçın ilave edeceğim. Ardından kırılmış cevizlerimi dökeceğim. Cevizlerimi de ilave ettikten sonra şimdi kenara alıyorum bunu. Ve artık kek hamurumu yapmaya başlıyorum. Şimdi kek harcım için öncelikle bir su bardağı şekerimi döküyorum kabıma. Ve 2 adet yumurtamı da içerisine ilave ediyorum. Bu ikisini köpürene kadar çırpmaya başlayacağım. Şeker ve yumurtamı çırptım bu şekilde. Şimdi içerisine bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Biraz daha karıştıracağım. Şimdi içerisine bir su bardağı unumu ekliyorum ilk başta. Bir paket hamur kabartma tozumu ve bir pakette şekerli vanilinimi ekliyorum. İyice karıştırıyorum bu şekilde. Kalan yarım su bardağı unumu da ekliyorum. Kek hamurumuzu bu şekilde biraz kıvamlı olması gerekiyor. Şimdi artık elmalı tabanımızın üzerine kek harcımızı dökebiliriz.
Kek hamurumuzu döktükten sonra üzerine kırılmış kalan cevizlerimi de ekliyorum. Elma tabanlı kekim hazır. Şimdi 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyoruz. Elma tabanlı kekim fırına giriyor. Kekimiz pişti. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Kekimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı gittikten sonra üzerine pudra şekerimizi ilave ediyorum. Şimdi bir bıçak yardımıyla kekimi kesiyorum. Kekimizden bir dilim aldık. Şimdi kekimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz harika gözüküyor. Elmalar da bu şekilde. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorumları benimle paylaşmayı unutmayınız.